Dersinde bunu yaptık. Kendimiz kapladık kabartma deriyi. Bu şekilde de süslemesini yaptık. Arkadaşlarım kat dersinde de onlar yapıp çalıştılar. Biz de öyle bir ayrım yaptık.
Bölümümüz olarak bölümümüzün üçüncü sergisi. Yani bu çocuklar bu birinci yıldan itibaren bu çalışmalara başladılar. Devamlı çalışmak suretiyle bu safhaya gelebildik. Bundan sonra tabii yine devam edecek. Hatta bu çalışmalar bunların hayatlarının ürünü. Yani hayatları boyunca bu çalışmalarla zamanlarını geçirecekler. Güzel şeyler yapacaklar inşallah. Bu sarı olarak gördüklerimizin hepsi 22 ayar, 23 ayar, hatta 24 ayar altındır. Yani bu altınların ezilmek suretiyle boyayla, fırçayla sürülecek hale getirilme işi var. Bunları öğrenciler biliyorlar, altını eziyorlar. Bunları fırçayla sürebiliyorlar. Sonra işte çerçeveye geçiyor, bir levha olmuş oluyor böyle. Buradaki yazı ben yazıp verdim öğrencilere. Gülümse lütfen diye bir şey var. Mesajı bu. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi bünyesinde kurulan Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nin Geleneksel Türk Sanatları Bölümü kısa geçmişine rağmen öğrencilerinin güzel çabalarını sanatseverlere sunmaktadır.
Ben tabii ki öncelikle Hüseyin Öksüz hocama çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Konya'nın, ülkemizin yetiştirdiği çok önemli sanat adamlarından bir tanesi. Sadece kendisi sanatını elbette ki icra etmiyor, aynı zamanda şehrimize ve ülkemize yeni sanat adamları yetiştiriyor, sanat insanları yetiştiriyor. Bu noktada da kendisine gerçekten çok teşekkür etmek gerekiyor. Devamını sağladığı için bu güzel işlerin. Bu noktada da gerçekten kendisine tekrar okulumuz adına da çok teşekkür ediyorum.